Evet, e, Cüneyt Bey e, ne durumda, hazır mı? Değilse ben şimdi e, kritik bir konuya geçeceğim. En sevdiğim konulardan biri. E, tamam, ahmaklıkla ilgili bir konuşma yapacağız. Türkiye'nin liberalleri yetmez ama evetçileri. Bunların ar damarı çatlamış. Bunlar özür dileyip kenara çekilip oturacaklarına bunlar utanmadan halen bize akıl vermeye kalkıyorlar. İşte üç örnek. Bir, Nuray Mert. doksanlı yıllarda entelektüel camiada Cumhuriyet'in demokrasiyle ilişkisi çok tartışıldı. Öyle bir hava esti ki eleştirel bakış ağırlık kazandı. Cumhuriyet'in kazanımlarından bahseden kalmadı. Geçmişi kavramamızı engelleyecek bir abanma oldu. Tek bir soru sormak gerekiyor. Ya bunu kim yaptı? Bu liberaller, sol liberaller o kadar ahlaksız bir şey yapıyorlar ki. Bir örnek daha verelim. Tanıl Bora. Bütün dünyada ve Türkiye'de güçlü bir anti-entelektüelizm var. Entelektüeller ve entelektüel faaliyetler bundan on yirmi yıl önce olduğu kadar saygın değil. Kimse onları o kadar merakla dinlemiyor. Yo, sizi dinlemiyorlar. Üçüncüyü de görelim. Dikkat edin, Medyascope falan hep aynı yer. Yani Ruşen'in fonlu kanalı. Ve Ümit Kıvanç. Halit Kıvanç'ın oğludur Ümit Kıvanç. Bize hatırlatma yapıyor. Kutlama bit-, kutladık bittiyse lafa bak yani, sanki ölçü o. Osman Kavala iki bin yüz doksan gündür hapiste diyor. E Fatih haklı olarak diyor ki Kavala'nın haksız, hukuksuz yere içeride tutulmasında bugün Cumhuriyeti kutlayan kitlelerin mi yoksa zamanında yetmez ama evet diyerek yargının topyekun iktidara geçmesine omuz veren liberal entelektüellerin mi payı daha fazladır acaba? Sonra da vay efendim anti entelektüelizm. Vallahi Fatih çok güzel söylemiş. Ya arkadaş, birazcık utanmanız olsa kenara çekilirsiniz, özür dilersiniz. Ve son, Ahmet Altan. İyice işin cılkı çıktı. Ahmet Altan'ı da görelim. yüz yıllık Cumhuriyet başarılı mı başarısız mı? Ee, bir Alman gazetesine e, konuşmuş. Bu bir cumhuriyetin başarılı olması için aynı zamanda demokratik olması gerekir. Türkiye Cumhuriyet ama demokrasisi yok. Demokrasisi olmayan cumhuriyet hasta demektir. Ama bu yeni bir hastalık değil. Türkiye'de cumhuriyet kurulduğundan beri gerçek bir demokrasi olmadı. Demokrasi olmadığı için hukuk da hep sakattı. Benim babam da elli yıl önce yazdığı yazılardan ötürü tutuklanıp hapis yattı. Bugünkü yönetim Türkiye'yi hastalandırmadı. Eski ve kronik bir hastalığı akut hale getirdi. Hastalık bir anlamda metastaz yapıp bütün bünyeyi sardı. Onun için Türkiye'de sancı ve çekilen acılar arttı demiş. Gevezeler, boş konuşanlar. Ya ben bu arada Çetin abiyi çok iyi tanırım. Ee, Çetin abi onlardan tabii daha farklıydı ama Allah aşkına siz Taraf Gazetesi'ni hangi parayla çıkarttınız? Kimlere operasyon yaptınız?
Allah aşkına Birikim dergisinde İslamcıları, dincilere e, doldurup, bu hepsi için söylüyorum, yazılar yazmadınız mı? Nuray Mert üstelik Cumhuriyet Gazetesi'nde şu cümleyi kurmadı mı daha bundan üç beş sene önce? Dedi ki Nuray orada aynen şu cümleyi yazdı. Aileler çocuklarını istedikleri gibi büyütebilirler. Dini eğitimleri vesaire de yapabilirler. Türbanlı istiyorsa türbanlı büyütür, başı açık istiyorsa başı açık büyütür. Ya Türkiye'de Nuray Mert seviyesinde bir insan bu kadar saçma sapan bir şeyi söyleyip bir de bu doğruymuş gibi Cumhuriyet'te anlatıyor. Arkadaşlar, aileler çocuklarını istediği gibi yetiştiremez. Aileler çocuklarına istediği gibi de davranamaz. Bu yazı duruyor Cumhuriyet'in arşivinde. Arkadaş bunu bile, yani bunu bile çarpıtarak sanki özgürlükmüş gibi söylüyor. Peki o zaman soralım. Bir aile altı yaşında, yedi yaşında, sekiz yaşında çocuğunu kazık kadar bir şerefsize eş olarak veriyor. Daha yine şey aldılar. E, hapis cezası aldılar. Aile ben böyle istiyorum dedi. Yapabilir mi? Ya da bir okulda istediği biçimde çocuklara herhangi bir pedagojik öngörü olmadan soyutlama duygusunun yaşı var. Cinsel duyguların uyanma yaşı var. Ergenlik diye bir şey var. Bütün bunları göz önünde bulundurmadan ben şu okula göndereceğim, şöyle davranacağım diyebilir mi Allah aşkına? Nuray bunu yazdı. Tanıl Bora'nın çıkarttığı Birikim dergisinde göreceğiz şimdi. Tanıl Bora'nın çıkarttığı Birikim dergisi yetmez ama evet'i ortaya koydu. Hadi kendileri sol liberaldi, yetmedi. Ali Bulaç gibi Gülen cemaatinin içinde olan, sözüm ona çok önemli bir belgeymiş gibi tarihin çöplüğünde kalmış Medine Sözleşmesi'ni yirmi birinci yüzyıla koyan. Medine Sözleşmesi kutsal değil ki ya. Kutsal olan kitap, Kur'an'dır. Medine Sözleşmesi bir toplumsal anlaşmadır. O günün koşullarında yirmi birinci yüzyıla gelmişin, ilişkiler bu kadar girift, adam bunu söylüyordu. Marmara Üniversitesi kamu yönetimi bu sol liberallerin, sol liberal çetenin kaynağı oldu. Fethullahçılarla da işbirliği yaptılar. doksanlar işte bunlar. Ne diyor ya Nuray? İşte doksanlar. Ve Ümit Kıvanç. Ya Allah aşkınıza elinizi vicdanınıza koyun. Şu Cumhuriyet sizin babanız olan Halit Kıvanç'ı yaşatmış. Ona yayıncılık yaptırmış. Türkiye'ye onun sesiyle birlikte haberler söyletmiş. Şu bu. Hiç mi Cumhuriyet'ten nasibine kutladık bittiyse Osman Kavala diyorsun. Biz mi attık Cumhuriyeti kutlayanlar Osman Kavala'yı içeri? Osman Kavala'yı içeri siz attınız siz. Ümit Kıvanç Bey siz attınız. Sizin gibi Nuray attı. Sizin gibi Ahmet Altan attı. Sizin gibi Mehmet Altan attı. Ali Bayramoğlu attı. Radikal ikide ahkam kesenler, Yeni Yüzyılda ahkam kesenler, tarafta göbek atanlar, Zaman Gazetesi'nde e, bütün dünyaya e, Fethullah'ı e, pazarlayanlar. Siz attınız içeri. Bu iktidara demokrat dediniz. Bizi A K P'ye, bizi Avrupa Birliği'ne sokacak dediniz. Nerede itirazınız vardı? Nerede bariyeriniz vardı? Sonra bir taneniz çıktı, Yıldıray Oğur, biz kullanışlı aptalmışız dedi. Ben söylemiyorum ama beyefendi haklı.
Ya elinizi vicdanınıza koyun. Ahmet Altan diyor ki Cumhuriyet demokrasi değil bilmem ne diye şu bu bu. Ya bu ülkede kim kalkıp da Cumhuriyet demokrasiydi bilmem neydi dedi ki? Kim dedi bunu? Ama siz daha kötü olması için siyasal İslamcılarla kol kola girip iyice bataklığın dibine soktunuz. Siz işin içinden çıkılamaz olması için her şeyi yaptınız. Sanki bütün askerler birmiş gibi hepsini hedef aldınız. Ya hiç mi yoktur mesela darbe karşıtı olan okur yazar medeni asker? Yok. Hepsini içeri tıkalım. E güzel, tıktınız. Ya adamlar yurt dışından geldi askerler. Burada mahkemeye çıktılar. Kaçma riski var diye adamları içeri attılar. Kaçacak adam Türkiye'ye gelir mi? En sonunda döndü dolaştı. İşte Nazlı Hanım da sizin gibi anlatıyordu ekranda. Nazlı Hanım da içeri girdi. Siz de içeri girdiniz. Kavala da içeri girdi. Ama bu cumhuriyeti kutlayanlar sizin içinde Gezi'de sokaktaydılar. Sizin içinde, size rağmen, size rağmen bize tarikatları, cemaatleri soruyorum burada Nuray. Nuray'a soruyorum. Tarikatları, cemaatleri açın girin bakın Nuray'ın yazılarında da var. Radikal'de de defalarca yazıldı. Her yerde de yazıldı. Tarikatları, cemaatleri bize sivil toplum örgütü olarak yutturmaya kalktınız mı? Kalkmadınız mı? Sivil toplum örgütü dediniz ya tarikata, cemaate. Kaldı ki sivil toplum örgütü zaten berbat bir şeydir. Liberallerin, e, liberal demokrasinin insanlara uydurduğu bir şeydir. O ayrı. Ama tarikat, cemaat, sivil toplum örgütü nasıl olur? Yani bunları biz, yani siz Davutoğullarını, Ali Babacanları, efendim Mehmet Şimşekleri vesaire bunları demokrat gördünüz ya Türkiye. Yeni anayasa yapacağız dediniz hep beraber. Nerede yeni anayasanız? Ben şunu söylediğimde bana çok kızmışlardı yakın dönemde. Kemal Bey'e de söyledim bunu. Ekranlarda da söyledim. Serap Yazıcı, e, şeyin genel başkan yardımcısı Davutoğlu'nun. Ya Serap Yazıcı kime şey yapmıştı? Anayasa yapmıştı. Kime anayasa yapmıştı? Erdoğan'a. Daha başka bir şey söyleyeceğim size. Çok enteresan nasıl bir tabloyla karşı karşıya kaldığımızı anlamanız için. İbrahim Hoca, biliyorsunuz şimdi anayasacı e, İbrahim Kaboğlu, e, C H P milletvekili ve aynı zamanda Baskın Oran. Ben beyaz Türk'üm, e, çok zulüm gördüm e, falan deyip yetmez ama evetçi olan Baskın Oran, Erdoğan'ın isteğiyle bir anayasa hazırlığı yaptı. O anayasa hazırlığı tepki görünce ikisi yargılandı. Yani talepte bulunan Erdoğan hemen onlardan vazgeçti. Ve siz bu siyasi yani ihvancı anlayışa, siz bu siyasi anlayışa, bu ihvancı anlayışa ne yaptınız arkadaşlar? iki bin onda yetmez ama evet dediniz. iki bin on yedide de zaten iş işten geçti, bugün oldu. Hala niye anlatıyorsunuz bize?
Çok merak ediyorum. Ya çıkıp şunu söylemesi gerekiyor e, Ahmet Altan'ın. Ya ben işte kitaplarım bir milyon satıyor diye e, Alkım Yayın Evi'ne gittim. Ben Alkım Yayın Evi'nin Fethullahçıların olduğunu bilmiyordum. Taraf Gazetesi'nde kurduk. Orada operasyonlar yapıldı. Bu operasyonlar yapılırken ben çok saftım. Göremedim. Önce bunu söyle, sonra tarihe dönelim. Sonra tarihe dönelim. Bunu kim yaptı Allah aşkına? Kim Türkiye'de hukuksuzluğu sağladı? Ben mi? Siz mi? Biz o zaman hiç unutmuyorum. Hayır dediğimizde bize postal yalayıcı dediler. Ben e, SkyTürk'teydim o zaman. Sonra C N N'de de devam ettik. Postal yalayıcı, demokrasiden uzak, işte bilmem ne, tutucu falan, darbecilere destek veriyorsunuz falan. Ya darbecilere niye destek vereyim? İlker Başbuğ tek bir silah atmadan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin anahtarlarını Fethullahçılara teslim etti. İstemeden de olsa. İstediğini söylemiyorum. Tabii ki istemez. Gitti bir de içeride yattı. Allah aşkına siz kimden söz ediyorsunuz? Neden söz ediyorsunuz? Yok efendim doksanlarda entelektüelizm zart zurt. Ya arkadaş seksende darbe oldu. Türkiye'nin solunun üzerinden silindir gibi geçildi. Size at oynatacak yer geldi. Hepiniz Özal'ın peşine takıldınız. Özalizm sizi doksanlarda pazarladı. O sırada Kürtler katlediliyordu. seksende de e, cezaevlerinde, e, Mamak'ta vesairede insanlar öldürüldü. Arkasından sahte bir özgürlük havası doğacak diye Tansu Çillerler, Mesut Yılmazlar piyasaya sürüldü. En nihayetinde siz demokrat olarak A K P'yi buldunuz. Abdullah Gül ve Erdoğan liderliğinde hep beraber Allah Allah yürüdünüz. Hedef Cumhuriyet. Peki Cumhuriyet kardeşim nedir yani Cumhuriyet? İnsanlardan bağımsız bir şey mi? Yani Cumhuriyet her şeyle yanlış kuruldu. Bir siz mi doğrusunuz? Ya o beğenmediğiniz Cumhuriyet Osmanlı'nın borçlarını ödemiş. O beğenmediğiniz Cumhuriyet ısrarla ve inatla bir meclisi açık tutmuş. O beğenmediğiniz Cumhuriyet fabrikalarını yapmış, çoluğunu çocuğunu beslemiş. O beğenmediğiniz Cumhuriyet e, şu ya da bu şekilde, şu ya da bu şekilde e, insanlarını okutmuş. Eksiği yok mu? Tonla. Yanlışı yok mu? Tonla. Ama bana söylesenize dünyada eksiği yanlış olmayan bir tane ülke. Yani yanlışları siz e, siyasal İslamcılarla, Davutoğlu'yla, Erdoğan'la, Gül'le, Erbakan'la, efendime söyleyeyim işte Tansu Çiller'le, Özal'la falan mı düzeltecektiniz? Nasıl olacaktı? Hani beğenmiyorsunuz. Nasıl olacaktı? Sivil toplum örgütü olan cemaatlerle, e bugün de sivil toplum örgütü o zaman Ahmet e, Altan ve Nuray Mert gidip menzile üye olsunlar ya da biri İsmail Ağa'ya gitsin. Onlar da sivil toplum. Onlar yarattı bunları. Niye gitmiyorsunuz? Neyse.